Rehberlik servisine hoş geldiniz. Psikoloji dersi için hazırladığımız ikinci dönem birinci yazılı sorularının çözümüyle karşınızdayız. Test sınavı arkadaşlar. Ayrıca bir karma bir de klasik sınav yapacağız. Bu videonun altında diğer derslerin linkleri de olacak. Onları da tıklayarak izleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz klasik ve edimsel koşullanma ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir diyor. Yani hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Klasik koşullanma ile ortaya çıkan davranış tepkisel davranıştır. Doğru. Edimsel koşullanma ile daha çok psikomotor. Evet, edimsel koşullanma nedir? Psikomotor davranışlardır. Doğru. Edimsel koşullanma tepki uyarıcı biçiminde gerçekleşir diyor. Evet arkadaşlar, edimsel koşullanmada verilen pekiştireçler, edimsel yani motor koşullanma diyoruz biz buna. Verilen pekiştireçlere bağlı olarak davranış ortaya çıkar. Hayır, tam tersine arkadaşlar, davranıştan sonra pekiştireç o verilir. Yani e, ne olacaktır? Tepki uyarıcı e, değildir. Burada önce davranış sonra uyarıcı verir, verilir. Yani yanlış olan budur. Klasik koşullanma daha çok duyuşsal davranışlarla öğrenilir. Doğru. Doğru cevap D seçeneğindeki seçenek doğru değildir arkadaşlar. Pekiştireçlere bağlı olarak davranış ortaya çıkmaz. Davranış önce, pekiştireçler sonradır edimsel koşullanmada. İkinci sorumuza geldik. Bakalım ikinci soru. Meleğin bu durumu hangi öğrenme yaklaşımı ile açıklanabilir? Evet, öğrenme ile ilgili başka bir soru. Derste söz alan Melek soruları sorulan soruyu yanlış cevap verince sınıfta kendisiyle dalga geçilmiştir. Hmm, evet, bir daha sanırım parmak kaldırmayacak. Bunun üzerine Melek artık parmak kaldırmamaya başlamıştır. Melek demek ki ilkokula gidiyor. Meleğin e, bu e, yaklaş e, durumu öğrenmenin hangi yaklaşımıyla açıklanır diyor arkadaşlar. Tabii ki nedir bu? Melek önce bir davranış yapmış. Davranıştan sonra uyarıcı, yani alay edilmiş, dalga geçilmiş. Davranış uyarıcı neydi arkadaşlar? Önce davranış sonra uyarıcı, edimsel koşullanma ya da diğer adıyla operant koşullanmadır. O halde doğru cevap A seçeneği olacak. üç. Bir öğrenci sürekli olarak önceki psikoloji öğretmeninin ismini, hmm, önceki öğrenmeler yeni öğrenmeleri burada unutturuyor bakalım. İsmi aklına gelmesi nedeniyle yeni öğretmeninin ismini öğrenmekte güçlük çekmesi hangi kavramla açıklanır? Tabii ki bu nedir arkadaşlar? İleriye doğru ket vurma, eski bilgilerin yeni bilgileri unutturması. Evet, eskinin yeniyi unutturması ileriye ket vurmadır. Doğru cevabımız nerede? D seçeneğinde. üç D seçeneği ileriye ket vurma olacak. Evet, eskinin yeniyi unutturması.
İleri ket vurma. Tam tersi ise arkadaşlar yeninin eskiyi unutturması ise de bu da geriye ket vurma olacak. Öğretmenleriniz zaten bunları sizlere söylemiştir. Şimdi Ecem bakalım ne yapıyormuş burada. Ecem her akşam çikolata getiren babasının kapıda, babasını kapıda öperek karşılamaktadır. Babası birkaç gün çikolata getirmeyince Ecem babasını karşılamamaya başlamıştır. Aa, Ecem'in davranışı sönmüş. Burada nedir? Birkaç gün getirmeyince artık babasının gelişi Ecem'i heyecanlandırmıyorsa burada sanki bir sönme davranışı var. Bakalım sönme var mı cevaplar arasında? Hangi kavramla açıklanır? Ayırt etme hayır. Genelleme hayır. Sönme evet, sönme bu davranış bir sönme davranışıdır. Birkaç defa uyarıcı verilmez ise davranışa o davranış kendi kendine ortadan kalkar. Mesela arkadaşınız size sürekli mesaj yolluyor. Siz ona mesaj e, göndermemeye başlar iseniz, karşılık vermez iseniz arkadaşınız bir süre sonra mesajları keser. Bu da sönmeye bir örnektir sevgili gençler. Evet. Beşinci soru on yedi yaşın, on iki yaşındaki Ceren kazağını giymek yerine sınıf öğretmeni gibi boynuna dolamaktadır. Ha, burada taklit ediyor. Kazağını giymek yerine sınıf öğretmeni gibi boynuna dolamak. Burada nedir? Bir taklit söz konusudur. Taklit nasıl yapılıyor bakalım. Ceren'in davranışı hangi öğrenme kuramıyla burada açıklanabilir? Tabi bakalım, öğretmenini taklit ediyor. Öğretmeni bir model onun için değil mi? Modele bakarak model gibi davranmaya çalışıyor. Taklit ediyor. Bakalım gizil öğrenme hayır. Klasik koşullanma hayır. Kavrayarak öğrenme hayır. Modelden öğrenme evet. Edimsel koşullanma hayır. Modelden öğrenme ya da taklit ederek öğrenme olacaktı cevabımız. Seçeneklerde modelden öğrenme var. D seçeneği güzel. Hmm. Aşağıdakilerden hangisi öğrenmeyi etkileyen faktörlerden biri değildir? Evet, öğrenmeyi olumlu ya da olumsuz etkileyen faktörler vardır. Bakalım hangisi öğrenmeyi etkileyen bir faktör değil? İçgüdü, güdülenme, transfer, hazır oluş, olgunlaşma. Evet, belli bir olgunluğa gelmeden öğrenme olmaz. Duruma hazır olmadan o öğrenme olmaz. Transfer, evet, olumlu ya da olumsuz transfer öğrenmeyi etkiler. Güdülenme olmadan zaten öğrenme gerçekleşmez. İçgüdü bir öğrenme değildir arkadaşlar. Fizyolojik bir şeydir. Ee, biliyorsunuz içgüdüler nedir? Hayvanlarda bulunur ve niçin yapıldığını bilmez canlı. Yani öğrenmeyle gelen bir şey değil, doğuş ile gelen. Evet, doğumdan. Doğumla gelir. Evet. İçgüdü doğumla gelir, öğrenmeyle elde edilen bir şey değildir. Doğru cevap A seçeneği yedi.
Tavşanlara av köpeği gibi avlanmayı öğretemezsiniz. Evet doğru, o, o özellik onlarda yoktur çünkü. Bilgisi öğrenmeyi etkileyen faktörlerden hangisiyle açıklanır? Evet, bu bilgi hangisiyle açıklanır? Dikkat, türe özgü hazır oluş, fizyolojik durum, genel uyarılmışlık hali ile eski yaşantılar. Yedinci sorumuzun cevabı elbette ki B seçeneği, türe özgü hazır oluş. Her türün yapabileceği belli şeyler vardır, belli yetenekleri vardır. Bir e, kediye havlamayı öğretemezsiniz, bir tavşana av köpeği gibi avlanmayı öğretemezsiniz, insana uçmayı öğretemezsiniz. Çünkü o türün o özelliği yoktur. Doğru cevap B seçeneği yedi. Basketbolcu olan Mediha'yı voleybol oynamayı diğer arkadaşlarına göre daha kolay öğrenmiştir. Hmm, sanki burada ileriye e, pozitif transfer var sanki, pardon, pozitif transfer gibi bir şey sezdim ben burada. Çünkü voleybol oynamayı e, diğer arkadaşlardan daha kolay öğreniyor. Sebebi nedir? Basketbolcu olması. Basketboldaki bazı teknikler, bilgiler voleybolu daha kolay öğretiyor. Mediha'nın bu durumu aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Gizli öğrenme, ileriye ket vurma, olumsuz transfer, modelden öğrenme, olumlu transfer. İşte E seçeneğinde yakaladık olumlu transfer. Basketbolda bildiği bilgileri voleybolda da kullandığı için daha güzel oynuyor. Bu da olumlu transfer ya da pozitif transfer. Diğer bir adı arkadaşlar, öğretmeniniz belki pozitif yazabilir. Ya da pozitif transfer diğer bir adı da. Doğru cevap E. Aşağıdakilerden hangisi öğrenme değildir? Bakalım arkadaşlar hangisi öğrenme değilmiş? Bir çocuğun e, düşünce kalkması. Ya, bu bir öğrenmedir. E, ne, sorumuz ne diyor? Öğrenme olmayanı istiyor bizden arkadaşlar. Evet, bu bir öğrenmedir. Dönme dolapta inen birinin sallanması. Dönme dolapta inen biri, bu ne oldu? Başı döner arkadaşlar. Bir öğrenme sonucu olan bir şey değildir. Evet, bu öğrenme değildir. Bir, birinciyi yakaladık. Bakalım ikinci olacak mı? Sıcak sobaya elini vuran çocuğun elini hemen çekmesi. Aa, bu da öğrenme değildir. iki ve üçü yakaladık. Bir çocuğun denizde yüzebilmesi, yüzmek bir öğrenmedir. Bir çocuğun bisiklet kullanması öğrenmedir. Düşünce kalkması öğrenme. O halde iki ve üç. Var mı iki ve üç? C seçeneğinde varmış. Doğru cevap C seçeneği. Bunların ikisi öğrenmedir sevgili gençler. Onuncu soru, eve geç gelmeyi alışkanlık haline getiren Ali babasından azar itişi, e, işitince babasının evde olduğu zamanlar erken gelip diğer zamanlar yine geç gelmeye devam ediyor. Hmm, burada bir ayrım yapıyor. Babasının olduğu günler ile olmadığı gün arasındaki bir ayırt ediciliği kullanıyor Ali. Hmm, bayağı zeki bir çocukmuş. Gelmeye devam ediyor. Ali'nin bu davranışı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Tabii ki ayırt etme ile arkadaşlar. Artık ayırt ediyor babasının geç geldiği günler, o da geç geliyor, erken geldiği günler erken geliyor. Ayırt edebiliyor artık. Doğru cevap A seçeneği.
Bir sonraki soru on bir, aşağıdakilerden hangisi klasik koşullanma sürecindeki koşullu uyarıcının işlevini açıklamaktadır? Evet, koşullu uyarıcı arkadaşlar işlevini hangisi açıklıyor diyor. Ee, koşullu uyarıcının işlevi nedir arkadaşlar? Koşulsuz uyarıcıdan önce verilen ve tepkiyi meydana getiren uyarıcıdır koşullu uyarıcı. Tepkiyi oluşturan uyarıcıya koşullu uyarıcı denir. Bakalım, koşulsuz tepkiyi oluşturan uyarıcı hayır. Organizmadaki her türlü tepkiyi hayır, olmaz. Koşulsuz uyarıcıdan önce verilir ve tepki oluşturur. Aynısını söyledik zaten. Doğru cevap C. Koşulsuz uyarıcıdan önce verilir ve tepki oluşturan uyarıcıya koşullu uyarıcı denir ki işlevi de budur zaten. Tepki oluşturmasıdır. İşlevi tepki oluşturmasıdır. on ikinci sorumuza gelelim. Bakalım, uzunca bir soruymuş arkadaşlar. E ne diyor bakalım? Derste sürekli espri yapan Nedim arkadaşları gülünce esprilerine devam etmektedir. Hmm, esprilerine devam edince ne oluyor burada? E, tabii ki pekiştirmiş oluyor. Arkadaşlarının gülmesi pekiştiriyor. Burada pekiştirme var. Çünkü bakalım. Ee, Nedim bu e, davranışlarını başka ortamlarda da sergiliyor. Aa, başka ortam, genelleme. Her yere taşıyor artık bu davranışını arkadaşlar. Ee, sergilediğinde kimsenin gülmediğini görmüş. Aa, gülmediğini görünce başka ortamlarda espri yapmayı bırakmış. E, bıraktığına göre sönme. Sadece sınıfta devam etmektedir. Aa, aa, sadece sınıfta devam ediyorsa arkadaşlar, sadece bakın burada ayırıyor bir dışarıyla sınıfı ayırıyor. Ayırt etme. Nedim'in sergilediği davranışlar sırasıyla hangi seçenek e, kavramlarla ifade edilir? Aa, zaten yazdık. E, en başta neydi? Pekiştirme olacak. E, pekiştirmeden sonra genelleme, sönme, ayırt etme. Pekiştirme, genelleme, sönme, ayırt etme. Nerede var? Hmm, pekiştirme bir burada var, bir burada var, bir burada var. Pekiştirme, genelleme ikinci sırada olacak. Sönme üçüncü sırada olacak. Ayırt etme dördüncü sırada. Doğru cevap B seçeneğinde yakaladık doğru cevabı. Çok güzel bir soru arkadaşlar. <coughs> Bu soruyu ben mesela e, bin, iki bin on yedi yılında hazırlamışım. Kaç yıl oluyor? dört yıl önce hazırlamışım. Güzel bir soru. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde uyuma davranışının ortaya çıkışında etkili olduğu söylenemez? Evet, uyuma davranışı, evet, uyuma davranışı birçok ortamda olabilir, birçok şekilde olabilir. Hangisi uyuma davranışının ortaya çıkışında etkili olduğu söylenemez diyor on üçüncü Sorumuz. Yüz yüze olma durumu elbette ki insan yüz yüze olduğu zaman mesela birine yüz yüzeyken daha zor hayır dersiniz. Telefonda daha kolay reddedebilirsiniz. Evet, bu etkilidir. Grubun büyüklüğü, grup ne kadar büyük ise o kadar uyum sağlarsınız arkadaşlar. Doğru. Genetik, A, genetik yapıyla uyumanın hiçbir alakası yoktur. Bu doğuştan gelen bir şey. Uyuma davranışı doğuştan gelen bir şey değil. E, sosyal bir iletişimdir. Grubun söz birliği yapması. Evet, grubun saygınlığı. Evet, ama genetik yapıyla bir alakası yok. O doğuştan gelen mizacı bir özelliktir genetik yapı. on dördüncü soru, günlük yaşantısında çok sakin olan biri stadyumda maç izlerken çok heyecanlı, coşkulu ve farklı davranışlar sergileyebiliyor. Davranış farklılığının sebebini soruyor. Bu davranış farklılığının sebebi nedir diyor. Sosyal etki. Aa, sosyal etki tabii ki arkadaşlar. Stadyumda herkes bağırıp çağırıyor, herkes heyecanlı, kimi küfür ediyor, kimi ne bileyim şarkılar söylüyor. Sen de oradaki sosyal ortama ayak uyduruyorsun ve sosyal etki seni de farklı bir kişi haline getiriyor. Doğru cevap A. Başkasına bakmaya gerek yok. on beşinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi? Transfer ile ket vurma arasındaki farkı dile getirilir ki hem öğretmenlerimizin bir kısmı hem de öğrencilerimizin büyük bir kısmı bunun ikisini karıştırır. Ket vurma ile transferi arkadaşlar. Bakalım aradaki fark neymiş? E, transfer yeni öğrenme, ket vurma bilgi aktarımıdır. Hayır. Transfer eski bilgilerin yeni bilgileri sadece kolaylaştırması. Hayır. Bazen de zorlaştırır. Olmaz. Ket vurma bilgilerin karışmasıdır. Olmaz. Transfer eski bilgilerin yeni bilgileri kolaylaştırması ya da zorlaştırması. E, burası doğru. Ket vurma ise bilgilerin birbirini unutturması. Evet, yeninin eskiyi, eskinin de yeniyi unutturmasıdır. Bu da doğru. İşte aradaki fark budur. Ket vurma ile arkadaşlar transfer arasındaki fark bu cümlede çok güzel dile getirmişim. Transfer eski bilgilerin yeni bilgileri kolaylaştırması ya da zorlaştırması. Ket vurma ise bilgilerin birbirini unutturması. Eskinin yeniyi, yeninin ise eskiyi unutturması. Biri ileri, biri geri ket vurma oluyor. Doğru cevap C seçeneği. Bir konu tekrarı da olmuş oluyor bu şekilde arkadaşlar. Ara sıra küçük miktarda ikramiye kazandığı için şans oyunu oynayan birinin uzun bir... E, Pardon, uzun süre bu davranışını sürdürür. Hmm, evet, bir kazandım ama yine kazanırım diye o yine oynar. Kazanınca yine oynar, devam eder. Verilen örnekte davranışta devamlılık. Evet, davranışta devamlılık kazandıran faktör hangisidir? Çok güzel arkadaşlar. Bu bir pekiştireç vardır değil mi? Ödül. Şans oyununda kazanılan ödül vardır burada. Davranış hayır, pekiştirme hayır, pekiştirme evet. Çünkü nedir? Oynayan biri e, kazandı. E, küçük miktarda ikramiye kazanmış. Bu küçük miktardaki ikramiye ne olacaktır? Bir pekiştireç görevi görmüş olacaktır. Davranışına da devam ettiği için davranış artık pekiştirilmiş oluyor ve pekiştirme olmuş olacaktır. Doğru cevap B seçeneği.
on yedi aşağıdaki bilgilerden hangisi öğrenme, olgunlaşma arasındaki ilişkiyi doğru bir şekilde dile getirir? Evet, öğrenme olmadan olgunlaşma olabilir ama olgunlaşma olmadan öğrenme olmaz, değil mi? Böyle bir ilişki var arada. Bakalım hangisini vermişiz, hangi şekilde vermişiz arkadaşlar? Olgunlaşma için öğrenme şarttır. Hayır, şart değildir. Olgunlaşma ile öğrenme arasında hiçbir ilişki yoktur. Hayır, büyük bir ilişki vardı. Öğrenme olgunlaşmanın ön koşuludur. Hayır, olgunlaşma öğrenmenin ön koşuludur. Tam tersi. Olgunlaşma bedensel, öğrenme zihinseldir. Hayır, olgunlaşma hem bedensel hem zihinseldir. Olgunlaşma öğrenmenin ön ko- Evet, olgunlaşma öğrenmenin ön koşuludur. Doğru cevap E'ye saklamışız ta. Çok güzel bir soruymuş. Ya, çok güzel soru hazırlamışım. Ya, unutmuşum bu sorularımı. Hoşuma gitti. Aşağıdakilerden hangisi kavrayış yoluyla öğrenmeye örnektir? Kavrayış yolu nedir arkadaşlar? Ani bir öğrenmedir. Genelde üstün zekalı insanlarda meydana gelen bir öğrenme türüdür. Bakalım. Otobüs hareket edince yolcuların el sallaması. Hayır. Sıcak sobaya eli değen çocuğun elini çekmesi. Burada öğrenme bile yoktur. Ara, arabası bo- bozulan Ziya'nın bir süre düşündükten sonra aniden, evet işte kendi adımı kullanmışım burada da. Aniden arızayı bulup tamir etmesi nedir bu arkadaşlar? Aniden bu kavrama yoluyla öğrenmeye bir örnektir. Aniden birdenbire ortaya çıkan e, öğrenme türlerine biz ne diyoruz? Hani genelde biz altıncı his deriz ama bu bir altı ani öğrenmedir. Doğru cevap C seçeneği. on dokuz, o bir korelasyon sorusu sanırım. Aşağıdaki korelasyon katsayılarında hangisi en fazla ilişki konusudur? Arkadaşlar eksi ya da artı hiç fark etmez. En büyük sayı korelasyonun en büyük olduğunu gösterir. Mesela burada eksi sıfır virgül kırk beş artı altmış beş artı sıfır virgül doksan eksi sıfır virgül yirmi eksi sıfır virgül doksan beş. En büyük hangisi? Eksi sıfır virgül doksan beş. Her zaman hangi korelasyonun büyük olduğunu bulmanız için en büyük rakamı bulun. Artı ya da eksi hiç fark etmiyor. En büyük olan en fazla ilişki olandır. En küçük olan da en az ilişki olandır. Yine artı ve eksisine bakmadan lütfen yapınız. Doğru cevap E seçeneği olacak. Burada da en fazla ilişki E seçeneğinde eksi doksan beşte var. Son sorumuz sanırım. Evet, son soru arkadaşlar. Son soruya gelmeden önce, cevaplamadan önce tekrar kanalımıza abone olmanızı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Bakalım. Hırsızlık yapmak için bir iş yerine giden Recep, İş yerinin yanındaki ağacı polis olarak algılamış. Oo, sanki burada bir psikolojik bir e, yanılsama var. A, olarak algılamış. Aşağıdakilerden hangisine örnektir? Halüsinasyon? Hayır. Halüsinasyon olmayan uyarıcıları algılamaktır. Algıda seçicilik? Hayır. Fiziksel illüzyon? Hayır. Evet, psikolojik illüzyon. Çünkü hırsızlık yaptığı için polisten korkuyor. Yakalanmaktan korkuyor. Oradaki ağacı da polis olarak algılıyor. Psikolojik bir yanılma, yanılsama var burada. Yani psikolojik illüzyon. Doğru cevap D seçeneği Recep. Bir daha bunu yapmaz umarım.
Evet, sınav burada bitti. Sizlere sağlıklı günler diliyorum. Güzel bir sınavdı. Benim çok hoşuma gitti. Umarım öğretmenleriniz de bu sınavı indirir. Sizlere bu soruları sorar. Siz de yüz alırsınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.